Geleceğe Değer adıyla yola çıktığımız bu proje, geleceğin enerji dünyasını şekillendirecek olan meslek yüksekokulları öğrencilerinin iş hayatına daha donanımlı ve yetkin çalışanlar olarak katılmalarını hedefliyor.
Çalışma arkadaşlarımızın sürekli gelişimine yatırım yaparak yetkin, başarılı ve geleceğe daha umutla bakan bireyler yetiştirmeyi hedefliyoruz Entek Elektrik olarak.
Bu projeyi tasarlarken aslında bir e, ilk amacımız bu etkili çözümü getirebilmek için bizim kök sorun ne? Bu sorunu görebilmekti.